Herkese merhaba, ben Esra. Videoma hoş geldiniz. Bu videoyu neden çekiyorum? E, bir basın açıklaması yapma <laughs> ihtiyacı duydum. Çünkü dün Instagram'da bir fotoğraf paylaştım. Ben on yedi yaşındaki halimle şimdiki halimi paylaştım. Böyle yan yana koyduğum. Zaten siz de görüyorsunuz. O fotoğraf paylaştıktan sonra bana bayağı mesaj geldi. Abla bu sen misin gerçekten? Nasıl oldu? Tabii böyle dalga geçenler de var. Yanaklarını mı aldırdın? Yok burnunu estetik mi yaptırdın? O nasıl halden nasıl hale gelmişsin falan diye bir sürü soru aldım. Ee, özellikle de nasıl zayıfladığımı çok merak edeniniz var. Bununla alakalı biraz konuşacağım. Bir de eski fotoğraflarıma falan da bakmak istiyorum sizle birlikte. Böyle bir video olsun istedim. Şimdi başlayalım. İlk o dün Instagram'da paylaştığım fotoğrafla başlıyorum. Fotoğrafı şu. Üstümde ceza <laughs> yazan. Evet.
<laughs>
Hatırlıyor musun fotoğrafı?
Hatırlıyorum aşkım. Sen böyle şeyleri seviyordun. Sagopa Kajmer, Ceza.
<laughs> Özellikle bu fotoğrafı ama. Fotoğrafta ben ilk defa bu bluzumu giymiştim. İlk yeni almıştım bu ceza olan kazağımı. Bonemi de kazağıma da uydurdum. Kırmızı taktım. Ondan sonra gözüme de her zaman sürmezdim. Sürmeyi her zaman sürmezdim. E, o zaman ilk defa seninle buluşacağım diye sürdüm.
<laughs>
<laughs> O zaman seninle buluşacağım diye sürmeyi de sürdüm gözüme. Ondan sonra da hatta kızlar böyle fotoğraf falan çekiyorlardı. Ben de beni de çek hatıra kalsın falan demiştim. Fotoğrafı zaten ne zamandır bulamıyordum. Arkadaş gönderdi bana geçenlerde. Çok mutlu oldum fotoğraf bulduğum için. Şimdi bakıyorum fotoğrafıma, yanaklarım gerçekten böyle değil mi?
Bir de şal bağlama şeklinde de alakalı o.
Ya tabii eşarp o zaman, ama o zaman o eşarp bağlama stili o modaydı.
Bir de ama kiloluydun da o zaman. Gerçekten kiloluydun.
Bunu böyle sivri yapacaksın, açacaksın. Bir de şöyle yanaklarını tümden kapatacaksın. Bir de ben özellikle de kapatıyordum yanaklarımı. Yani iğneyi şuradan takıyordum. Buradan takmak zorundaydım iğneyi çünkü gıdığım vardı. Hatta hala var o gıdık, gitmedi ama e, o zamanlar bir de bu gıdığın böyle üç dört katına düşünün. Şöyle sarkardı gıdık. Şuradan takardım tam iğneyi, gıdık içinde kalırdı. Hatta ben eşarpı <laughs> şöyle arkaya şöyle bağladığında şurada <laughs> gıdığım eşarbın içinden şöyle görünürdü. Allah'ım ne kadar kötüydü ya. Ama bu hallerimi özlüyorum ya. Bu hallerimde o çok mutluyduk ya. O zaman yurtta kalıyorduk. Arkadaşlarla falan. Gerçekten çok güzel günlerimiz geçiyordu. Çok mutluyduk. Şimdi diğer e, fotoğrafıma bakıyorum. Hangisine bakayım aşkım? Sen bir fikir ver.
Gözlüklü olanı seçebilirsin aşkım bence. <laughs>
Bu gözlüklü olan. Ya bu gözlüklü olan da bak o kadar kilolu görünmüyorum değil mi?
Üzerindeki kıyafetle alakalı bence o.
Aynen, çünkü o zaman da ben kiloluydum ama bu üzerimde kıyafetle alakalı e, o kadar kilolu durmuyor.
Ama bu gözlük bizim bir hocamızın gözlüğüydü ve gerçekten o zamanlar çok pahalı bir gözlüktü. Böyle kaliteli bir marka bir gözlüktü. Bu gözlükle bütün kızlar aynı yerde, aynı poz bu şekilde bir sırayla <laughs> fotoğraf çekiliyorduk. Böyle durup fotoğraf çekiliyorduk. Gözlük şöyle bir gözlük, siz de görüyorsunuz. Üstünden şöyle kaşlarım böyle yay gibi çıkmış. <laughs> Ben aslında o zamanlarda kaşlarımı almıyordum. Hani o zamanlarda doğal. Ben hiçbir zaman kaşımı almadım. Yani şimdiki haliyle o zaman daha farklı görünüyor. Bence o da kilodan kaynaklı. Kilo hani gözlerim üstü falan da şiş.
Tabii.
Kaş da böyle yukarıya kalkık gibi görünüyor.
Aynen.
Ay Allah'ım. Şu halime bak Mehmet. Ya bir de şöyle mesajlar aldım arkadaşlar. İşte bu halinle mi tavladın onu? İşte bu halinle mi?
Benim eski halim yok mu orada?
Bir dakika onu göstereceğim.
<laughs>
Sen bu halinle mi kocanla çıkmaya başladınız, sevgili oldunuz? E bu halinle nasıl sevgili oldunuz gibi böyle saçma sapan bir sürü mesaj da <laughs> aldım. Ama arkadaşlar bilmiyorsunuz ki Mehmet'in o hallerini. Şimdi size Mehmet'in o hallerini gösteriyorum.
O gösterdiğim fotoğraf iki bin on üç yılında çekilmiş galiba.
Hı?
iki bin on üç yılında yılbaşı günüydü galiba o fotoğrafın çekildiği zaman.
Bir de bu iki bin on üç yani düzelmiş hali.
Aynen.
Bak ben falan burada zayıfım.
Aynen.
Şimdi hemen görüyorsunuz siz de. Bak. Burada ben zayıflamışım <laughs> resmen. Değil mi?
Aynen.
Ama sen o zamanlar da böyle bir saçları şöyle önüne tarardı Mehmet. Şöyle bir kekil koyardı.
Çakül. <laughs>
<laughs> Arkadan da şuraya kadar bir kuyruk uzatırdı. Ama o kuyruğu o zamanlar ben de severdim.
Aşkım o zaman herkes yapıyordu onu. Ense bırakma olayı o zaman modaydı. Herkes yapıyordu.
Ay.
Hatta lisedeyken falan da yani bir dört beş yıl onun modası vardı. Lisedeyken herkes ensesini e, gömleğin altına koyar girerdi. Değişik bir şeydi ya ne bileyim.
Değişik aynen. Bak sen bu vakitlerinde herhalde kestirmiştin ama.
Ben o zaman bak ben liseye gittiğimde tabii tabii o zamanlar yok orada.
Burada yok ense.
Ben dokuzuncu onuncu sınıfa Niğde'de başladığımda insanlar İspanyol paça kumaş pantolon giyiyordu. Benim de çok tuhafıma gitmişti. Ben Mersin'den gelmiştim. E, herkes dar paça giyiyordu orada. Buraya bir geldim herkes İspanyol paça giyiyor.
Bak havalara bak havalara. Ne olmuş İspanyol paça giyiyorlar diye.
Aşkım o kadar komik duruyordu ki. İspanyol paça, işte sivri burun ayakkabı. Ben hatta
Senin, sen ama beyaz Converse giyiyordun.
ben beyaz Converse giyiyordum. Bir de dar paça siyah pantolon giyiyordum altıma sürekli kumaş pantolon. Herkes böyle gıcık olmuş bir şekilde bana bakıyordu.
O zamanlarda o komik görünüyordu.
Tabii canım o komik görünüyor. Öyle bir durumdu.
Mehmet'in bir de şey beyaz Converse hastalığı vardı. E, biz bir giderdik ayakkabı almaya. Üç tane beyaz Converse alırdı. Üçü de aynı. Niye bir şey yapardın ki?
Ne bileyim takıntı.
Başka ay şu fotoğrafıma bakmak istiyorum Mehmet. Yeşil eşarplı. Neden? Neden yani? Yani şu eşarbı.
Çarşafla aynı renk, uyumlu.
<laughs> Ay arkadaki dağınıklığa hiç bakmayın.
<laughs>
Yurttaydık zaten o zamanlar. Yüzüm, şu eşarbı neden bir çanak gibi yapmışım. Arkası şöyle dümdüz. Şu an topuzumu da büyük yapmışım.
Ya ama o zaman şu an mesela şu an o şekilde yapsan o kadar komik durur ki ama o zaman çok yakıştırıyorduk biz, değil mi?
Aynen, o zaman herkes birbirine bunu yakıştırıyordu.
O zaman modaydı. Herkes öyle yapıyordu.
Ya böyle arkada şöyle dümdüz çanak gibi bone tam şurada. Kaşıma, ya burada yine bonemi kaldırmışım. Ben bonemi resmen kaşımın üstüne yaptığımı biliyorum ya.
Evet.
Bir de insan zayıflayınca tabii şu ara da bak küçülmüş. O zaman bak yine bonemi o kadar göstermeme rağmen kaşımın bayağı üstünde görünüyor.
Hı hı. Ama boneni o zaman çok açık gösteriyordun.
Ama eşarbımı şöyle yapıyordum.
Ve bazen de iki tane bone takıyordun renkli renkli.
Ay o çift bone laneti zaten hiç böyle bir pembe bir kırmızı.
<laughs> Aynen.
Onu da var ya Hatun getirdi o modayı. Buradan Hatun sana sesleniyorum. Allah senin belanı vermesin. <laughs> Hatun o arkadaşım. O getirdi. O Adana'dan gelmiş onun sınıfta. Baktı çift bone takıyor. Tarzda bir kıza benziyor. Bir Sagopa Kajmer falan seviyor. Zaten ben ona takıldıktan sonra bir ceza sivitleri falan almıştım.
Aynen.
Ya yine rap müzik dinliyordum ama böyle o böyle tozluk falan takıyordu. Renkli boneler <laughs> falan.
Sen de tozlu takıyordun.
Ay, bu fotoğrafımda da pek bir masum. Ay yanaklarıma bak Mehmet. Böyle. Yine de tatlıyım ama bence. Sonra şu fotoğrafım. Bak bu bizim okul formamızdı. Eşarbımız da bordoydu. Şu.
Hı hı.
Burada sabah böyle uyanmışım, hazırlanmışım. O ara fotoğraf çekilmişiz. Yani fotoğraf tam çekilirken hatırlamıyorum ama. Şurada yine kocaman bir sivilce. Bu arada fotoğrafların hiçbirinde sivilcelerim belli değil. Bak bu birazcık bu fotoğrafımda kırmızılıklar falan görünüyor. Fotoğraf net olmadığı için büyük ihtimal sivilceler belli değil.
Ama zaten eşarbın altında oluyordu genelde. Yüzün ne kadar görünüyor ki orada?
Aynen ama aynen yüzüm görünmüyor ama benim sivilcelerim hatırlasana hep böyle kıpkırmızı.
Hı hı.
Sabah kalktığımda böyle bir de irinli irinli çıkar. Hangi birini patlatsam diye uğraşırım. Çünkü patlatmayıp baktığında böyle midem bulanırdı. Öyle bir sivilce vardı yüzümde. Sonra hangi fotoğrafıyım ha? Aa, bunu da paylaştığımda bayağı soru almıştım. Abla estetik mi yüzüm falan filan diye.
Evet.
Burada da gerçekten çok kiloluyum. Kilo insanı gerçekten yaşlı gösteriyor ya. O zamanlar böyle daha yaşlı görünüyormuşum. Ya fotoğraflardan öyle görünüyor en azından.
Ya fotoğraflarla şu an arasında en az belki sekiz on yıl vardır.
Şimdi ama yine de ya yine de surattan bir bakıştan falan anlaşılmıyor mu yaş?
Gerçekten baktığın zaman
Bence şu an
ama bir de sen küçük de gösteriyorsun.
o zamanlar on yedi yaşındaydım.
Normal yaşından şu an mesela yirmi dokuz yaşındasın. yirmi beş yirmi dört gibi gösteriyorsun. dört beş yaş daha küçük gösteriyorsun.
Teşekkür ederim bu arada aşkım. Mehmet'in pozlara geli şey.
<laughs> Ne bileyim aşkım sen, ben normalde poz vermeyi zaten bilmiyorum.
Bu poz ne Memo? Hayır yani bu poz ne?
Bunu sen biliyorsun.
Ben mi verdirmiştim?
Sen kendin verdirdin işte, şöyle dur dedin. Ben de o şekilde durdum, poz verdim. Ne kadar güzel poz verdiysem aşık aşık bakmışım bana.
Hmm. Burada da iki bin on üç iki bin on dört zamanlar değil mi? Başka başka. Ha bir de nasıl zayıfladığımı çok soranınız var. Onu söyleyeyim. Onu anlatayım size. Arkadaşlar ben lisede gerçekten çok aşırı derecede kiloluydum. Ve boyum da küçük olduğu için böyle yüz yuvarlak top gibi görünüyordum. Hani bazı insanlara göre yetmiş kilo, yetmiş iki kilo falan hani tam böyle güzel durur ama ben de öyle durmuyordu. Aşırı derecede kilolu ve böyle sanki kamburum çık çıkmış gibi böyleydim yani. Böyle yürüyordum. Buralarım falan hep etti ya. Çok kiloluydum. Lisede o zamanlar <laughs> Mehmet'le birlikte. E, Mehmet sen de o zamanlar çok zayıftın. Mehmet de benim aksime aşırı zayıftı.
elli dokuz kiloydum ben de.
Mehmet gelsene bir yanıma. Gel bir. Şimdi o zamanki fotoğraflarımızla şimdiki hallerimiz.
Şu an tabii çok büyük fark var.
Gel.
Ama o zaman ben kaç kiloydum? elli dokuz kiloydum ve ben de kilo alamıyordum.
Aynen demek ki.
Hiç kilo alamıyordum.
Ne elli dokuz elli beş kilo falandın sen.
Yok aşkım, elli dokuz kiloydum. Hatta altmış kilo olsam, altmış beş kilo olsam diyordum, ne kadar güzel olur diyordum. O sırada spora başladım. Spordan sonra yaklaşık yirmi bir kilo aldım. Tabii kilo alınca insan özgüveni yerine geliyor, kendisini daha iyi hissediyor. Çok zayıftım, çok çok zayıftım. Yani böyle omzum tahta gibiydi.
Evet şuralar falan tahta gibiydi Mehmet'in.
Hatta arkadaşım biri demişti yani göğsüne senin yumruk atsam herhalde kemiklerin kırılır falan demişti. O zaman çok moralim bozuluyordu.
Zoruna mı gitti?
Özgüvenin de yerinde olmuyor. Ne bileyim, kötü bir durum. Zayıf olmak.
Aynen Mehmet spora başladıktan sonra kilo aldı.
Spora başladıktan sonra altı ay içinde ben yirmi bir kilo falan aldım sporla beraber.
E, tabii ona göre beslenmesi oldu.
O zamandan beri ama o zamandan beri aynı hep kilomu koruyorum ben. seksen, seksen dört o aradayım.
Evet. Aynen bazen göbek çıktı oluyor ama.
Bazen arada sırada. Şu an yok mesela.
Aynen. Şu an var. <laughs> Aşkım var şu an göbeği.
Şu an var ama normalde yok.
Bir ara karın kası falan yapmıştın sen.
Tabii canım, ama o zaman ekmek yemiyordum.
Aynen.
Ee, kalori şeyler yemiyordum.
Sokakta biz geziyorduk şimdi. Sokakta gezerken bile böyle durdurup sana soruyorlardı.
Tabii canım.
Kasları nasıl yaptın? O zamanlar bir de kimse böyle şeylere hevesli değildi ya.
Ya o zaman mesela ne zamandı? iki bin on üçte Niğde'de spora giden sayısı çok azdı. İki tane spor salonu vardı ve iki tane spor salonu toplasan yüz kişi falan geliyordu.
Aynen. Aynen.
O zaman da insanlar böyle seni kaslı görünce böyle iri yarı görüyor, kaslı görüyor, dikkatini çekiyordu.
Evet.
Genelde hep erkekler dikkatli dikkatli bakıyordu, hatırlıyorsun değil mi?
Aynen. Sürekli evet sorarlardı.
Hatta durdurup spor mu yapıyorsun diye soranlar oluyordu. O şeyden kaynaklı. Yani ben çok kaslı olduğum için değil. İnsanlar o zamanlar spor yapmıyor. Bu kadar çok yaygın değildi fitness.
Evet.
Yapılmıyordu o zamanlar.
Evet. Aynen öyle. Tamam. Seni yerine alabiliriz.
Ben gidiyorum. Görüşürüz. Kendine iyi bak.
Hadi görüşürüz. Açıklamanı yaptığına göre görüşürüz.
<laughs>
Bay bay.
Gelelim ben nasıl zayıfladım. Ben de lise döneminde hep kiloluydum zaten. Liseyi böyle kilolu bir şekilde, o ergenliğimde, o travmalarım hep kilodan dolayı travmalar oluştu bende. O liseyi o şekilde kilolu bir şekilde ben kapattım. Liseden sonra ben artık böyle kafaya çok takmaya başladım bu kilo meselesini. Çünkü lise boyunca hep böyle boyum da küçük olduğu için dalga geçiliyordum. Yani lisede biliyorsunuz herkes dalga geçer yani. Böyle ergen tipler. Hepsi, hepimiz ergeniz. Hepimiz birbirimize dalga geçiyorduk zaten. O yüzden benimle de çok dalga geçiyorlardı. Çok şükür ki ben liseyi bir şekilde atlattım. Bir şekilde bitirdim liseyi. Artık hırs yaptım. Kesinlikle zayıflamalıyım dedim. Çünkü olmuyordu ya. Nefret ediyordum. Azıcık merdiven çıkayım böyle zaten tıkanıp kalıyordum. Bir de görüntüm, boyum hiçbir şeyden memnun değilim. Hiç de hoşuma gitmiyordu. Yani aynaya bile bakmak istemiyordum. Bazen eşarbımı şöyle takıveriyordum. Hatırlıyor musun Mehmet?
Hı hı.
Şöyle takıveriyordum. Önüme salıyordum. Öyle geliyordum. Yani eşarbımı şöyle yapmak bile istemiyordum yani. Öyle ki depresyondaydım diyeyim ben size. Ondan sonra artık kafama dank etti. Dedim ki Esra zayıflayacaksın. Bu böyle olmaz. Zayıflaman gerekiyor. Sonra ben kendimce diyet yapmaya başladım. Kesinlikle önermiyorum. Ben çok sağlıksız bir şekilde zayıfladım. Bir anda zayıfladım ve aç kalarak zayıfladım. Hani böyle ne spor yaptım, asla yemedim. Ne zaman karar verdim? Ne oldu?
Hem yemiyordun hem de de çok çalışıyorduk. Gece gündüz çalışıyorduk organizasyon işinde.
Aynen. Liseden sonra doğru doğru. Dur onu iyi akıl ettim. Liseden sonra bir de biz Mehmet'le beraber organizasyon işinde çalışıyorduk. Düğün salonu süsleme yapıyorduk, palyaçoluk yapıyorduk, oynuyorduk, zıplıyorduk falan. O zaman zaten ben çok hareketli bir dönemdeydim. Gece gündüz çalışıyorduk. Yani bir süslemeyi, mesela bir açılış süslemesi yapıyorsunuz. O açılış süslemesini sabah herkesin görmesi lazım. Nasıl oluyordu? Geceden sabaha kadar biz orayı süslüyorduk. Balonları falan şişiriyorduk. İşte takıyorduk, ediyorduk. Çok yoğun bir şekilde.
Sabah da o organizasyonun başında duruyorduk.
Aynen. Çok yoğun bir şekilde çalışıyorduk. Ha, sabah gidip yatma yok tabii. Sabah da organizasyonun başında duruyordun. Açılışta palyaço kıyafetlerini giyip el ilan dağıtıyorduk. O zamanlar zaten öyle bir tempo vardı. Çok hareketliydim. Ve bunun üzerine ben hiçbir şey yemiyordum. Ya aslında açlıktan ölüyordum ya. Böyle koysanız önüme her şeyi yiyebilirdim ama asla yemiyordum. Yani yemek falan.
Hırslı yapmıştım o zaman. Çok hırs yapmıştım.
Evet, çok hırs yapmıştım. Hiçbir şekilde bir tek kahvaltıyı ya güzel yapıyordum.
Kilo vereceğim ben diye.
Kahvaltıyı yaptıktan sonra öğle ve akşam yemeğini yemiyordum.
Evet.
Atıştırıyordum sadece. O yüzden ben çok aç kalarak zayıfladım. Ama kesinlikle ve kesinlikle önermiyorum. Yani kesinlikle bu şekilde zayıflamayın. Çünkü böyle bir anda zayıflamanın da kötü yanları var. Bir anda zayıfladığı, zayıfladım. O dönem o dönem hatta daha kötüydü cildim, yüzüm. Bir anda zayıflayınca yüzünüz bir anda çöküyor ve sarkık gibi duruyor. Şu an bu yüzümün düzelmiş hali yani. Gözüm içine çökmüştü, gözümün altı morarmıştı.
Yani şu an kendimi toparladım ama o zamanlar çok kötüydü benim yüzüm, cildim falan. Böyle böyle herhalde yaklaşık bir senede falan zayıfladım ama bir yaklaşık bir sene, bir buçuk sene falan beslenmemi hep bu şekilde yaptım. Beslenmiyordum, öyle söyleyeyim. Hep aç kaldım. Hep de sabrettim. Ama mesela ben bir yıl aç kaldım. Bir yılın sonunda tekrar yeseydim tekrar kilo alırdım. Aslında benim vücudum kilo almaya çok müsait. Ama bir yıl, bir buçuk yıl bu şekilde yemeden midemi alıştırdım. Şu an midem alıştığı için de az bir şeyle doyuyorum. Hani böyle bir arkadaş ortamına falan gittiğimizde böyle çeşit çeşit şeyler yapıyorlar. E İlla ki o zaman gözün doymadığı için yiyorsun böyle. O zaman çok yiyor görünüyorum. Bu kadar yemeği nasıl kilo almıyorsun? Bu kadar yiyip nasıl kilo almıyorsun falan diye çok söyleyenler var. Arkadaşlar o zaman yiyorum. Herkesin yanında yiyorum ya da işte bir yere gittiğimizde yemeğe davetli olduğumuzda çok güzel şeyler oluyor, yiyorum. Ama bu demek oluyor ki ben evde hep o şekilde yiyorum. Hayır, evde o şekilde yemiyorum. O zamanlar ben kilolu olduğum için ben kendimden örnek vereyim. Ben lisedeyken çok yemek yiyordum. Bunu hep yapıyordum ama her zaman yiyordum. Mesela herkes sofradan kalkıyordu. Sofraya oturuyorduk arkadaşlarla. Herkes sofradan kalkıyordu. Ben hala yiyordum. Kendimi doyuramıyordum. Doyma hissim yoktu. Ya bir türlü o doyma raddesine ulaşamıyordum. Resmen akşamları bir tüm ekmek yiyordum. Bir de biz yurtta kalırken meyvedir, işte abur cuburdur, onları da ye- yiyemediğimiz için sürekli yemek ve ekmek odaklı besleniyorduk. Ben akşamları bir tüm ekmekle zor doyuyordum. Hatta daha da yeme isteğim oluyordu ama kızlar Esra bir ekmek yedin yeter artık falan derdi. Öyle bırakırdım. Şimdi bu kilolu insanlarda böyle bir şey var. Hani zayıf insanlar yiyor yiyor, kilo almıyor. Ben bir su içsem yarıyor. Arkadaşlar kilolu insanların gerçekten bazılarını söylüyorum. Ben de yaşadığım için söylüyorum. Ben de kiloluyken doyma hissim yoktu. Doyma hissimiz olmadığı için sürekli yiyoruz. Ha sanıyoruz ki zayıf insanlar da işte onlar yiyor, kilo almıyor. Öyle bir şey yok. Ben de gittiğim ortamda yiyorum tabii ki de. Ondan sonra ama ne kadar yiyorum? Sadece o gün yiyorum. Sizin gördüğünüz kadar yiyorum. Evde ben yemiyorum ki. Evde yani böyle basit bir şeyle karnımı doyurabiliyorum. O yüzden artık benim midem küçüldüğü için de şu an az yiyorum. Ha eski iştahım olmuş olsa ben tekrar kilo alırım. Yani bu kilo meselesini de böyle kapatalım. Ama kesinlikle benim gibi sağlıksız zayıflamayın. Çünkü o dönem o bir sene, tamam bir senede zayıfladım. Diğer bir senede ben hep gözlerim çökük, gözlerim altı mosmor, yanaklarım sarkık, kollarım falan böyle sarkmış bir şekilde bir senemi geçirdim. Yani asla tavsiye etmiyorum öyle zayıflamayı. Sağlıklı bir şekilde zayıf. Şimdiki aklım olsaydı sağlıklı bir şekilde ilerleyip sağlıklı bir şekilde zayıflamayı tercih ederdim. O zamanlar işte o psikolojiyle, o depresyonla o şekilde zayıfladım ama kesinlikle tavsiye etmiyorum. Onun haricinde de söyleyebileceğim hiçbir şey yok. Kendinize iyi bakın. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Bu arada kanalıma yeni gelenler için lütfen abone olun. Videomuzu da beğenin. O zaman görüşürüz.
Görüşürüz.